Cumartesi günü varılan ateşkes anlaşması Pakistan ve Hindistan arasındaki çatışmaları durdurdu gibi görünüyordu. Ancak hemen ardından iki ülke de birbirini ateşkesi ihlal etmekle suçlamaya başladı. Bu durum uluslararası medyanın dikkatini çekti. Keşmir bölgesinden gelen haberler patlama seslerinin hala duyulduğunu bildiriyor. Gerçekten de çatışmalar sona erdi mi yoksa bu sadece bir yanılsama mı? New York Times'ın iddialarına göre ABD nükleer savaş ihtimalinden korkarak devreye girdi. Bu durumu daha da karmaşık hale getiriyor. İki ülke arasındaki gerilim yıllardır süregelen bir sorunun sonucu. Ateşkes anlaşması sadece bir duraklama mı yoksa kalıcı bir barışın habercisi mi? Hindistan ve Pakistan tarih boyunca birbirlerine karşı güvensizlik besledi. Bu ateşkesin arkasında yatan gerçek nedenler uluslararası ilişkilerin ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor. Her iki taraf da barış istiyor mu yoksa çatışmaların yeniden başlaması an meselesi mi? Bu sorular geleceği belirsiz kılıyor.